Herkese merhaba. Hadi gelin bugün hızın ve gücün ardındaki bilime, özellikle de sporcu performansını bambaşka bir seviyeye taşıyan o özel antrenman türüne, yani konsantrik antrenmana derinlemesine bir bakalım.
Her sporcunun rüyasıdır, değil mi? O patlayıcı hız. Nasıl daha süratli olunur? Daha yükseğe nasıl sıçranır? Bu işin sırrı ne olabilir?
İşte cevap, çoğu kişinin sandığı yerde değil. Mesele sadece daha fazla ağırlık kaldırmak, daha güçlü olmak değil. Asıl olay sahip olduğunuz o gücü ne kadar çabuk, bir anda adeta bir patlama gibi ateşleyebildiğinizde yatıyor.
Peki gücü bu kadar hızlı üretmemizi sağlayan bu ivmelenme motoru dediğimiz şey tam olarak nasıl çalışıyor? Gelin en temelden başlayalım. Konumuzun tam kalbinde konsantrik kasılma var. Kulağa teknik gelebilir ama aslında çok basit. Squat yaparken o en zorlandığınız kalkış anı var ya, ya da bench press'te barı göğsünüzden fırlattığınız o an. İşte bunların hepsi hareketin o saf hızlanma anı, yani konsantrik fazın ta kendisi.
İşte konsantrik antrenmanın bütün stratejisi de burada yatıyor. Hareketin o yavaşlatıcı yani frenleme kısmını devreden çıkararak beyinle kaslarımız arasına sadece ve sadece hızlan komutu için özel bir hat çekmiş oluyoruz. Resmen ivmelenmek için sinir sistemimizi yeniden programlıyoruz.
Peki ama nasıl? Bu antrenman fizyolojik olarak vücudumuzu nasıl bir hız makinesine dönüştürüyor? Bilim bu konuda ne diyor? Bir bakalım.
Vücudumuz bu antrenmana dört temel yolla cevap veriyor. Birincisi, beyinden kaslara giden o elektrik sinyalleri, yani nöral sürüş fena halde güçleniyor. Bu da ne yapıyor? Bizim en patlayıcı, en hızlı kas liflerimizi, yani TPT'leri devreye sokuyor. Üçüncüsü, ki bu en önemlisi olabilir, kuvvet üretim hızını, yani RFD'yi resmen arşa çıkarıyor. Ve son olarak kasları daha az yorduğu için çok daha hızlı toparlanıyorsunuz.
Bu RFD de neymiş diye sorabilirsiniz. Şöyle düşünün, RFD patlayıcı gücün gerçek ölçüsüdür. Yani mesele 200 kilo squat yapabilmeniz değil, o gücü bir deparın veya bir sıçramanın o ilk kritik saliselerinde ne kadar hızlı ortaya koyabildiğinizdir. Sporda her şey zamanlamayla ilgilidir ve RFD de tam olarak bunu ölçer.
Ve şimdi en heyecanlı bölüme geldik. Ringin bir köşesinde konsantrik antrenman, diğer köşesinde ise onun popüler rakibi eksantrik yani frenleme antrenmanı. Veriler ne diyor bakalım, bu büyük karşılaşmayı kim kazanacak?
İlk round, maksimum güç, saf, brüt kuvvet söz konusu olduğunda kazanan kim?
Roig ve ekibinin yaptığı devasa bir meta analiz gösteriyor ki evet, ikisi de kasları güçlendirmede çok başarılı ama saf güç konusunda eksantrik antrenman çok az bir farkla da olsa ipi göğüslüyor. Yani kıl payı bir zafer diyebiliriz.
Peki ikinci raunda geçelim. Bu round sporcular için belki de her şeyden daha önemli. Patlayıcı güç yani RFD. Bu savaşı kim kazanıyor?
İşte burada işler tamamen değişiyor. Douglas ve arkadaşlarının analizi çok net. Konsantrik antrenman, bir hareketin o en kritik ilk 100 milisaniyesinde patlayıcı güç üretimini %50'den fazla artırıyor. %50. Bu bir kıl payı değil, bu resmen bir knockout.
Ve son round. Estetik kaygıları olanlar için önemli bir soru. Kas kütlesi. Hangisi daha hacimli kaslar yapmamızı sağlar?
Bilim insanlarının söylediği çok güzel bir laf var aslında. Evet, kağıt üzerinde eksantrik antrenmanın çok minik bir avantajı var gibi görünüyor ama diyorlar ki fark istatistiksel olarak anlamlı ancak pratik olarak ihmal edilebilir. Yani gerçek hayatta bu farkı ne görürsünüz ne de hissedersiniz. Özetle kas yapmak için ikisi de harika birer seçenek.
Tamam, teoriyi anladık. Peki bu bilimi antrenmanımıza nasıl dahil edeceğiz? Bu patlayıcı gücü ortaya çıkarmak için en iyi aletler, en iyi yöntemler neler?
Bu gücü açığa çıkarmak için kullanabileceğimiz en etkili yöntemlerden birinin kanıtı işte bu sayıda saklı. 0.92. Kendi başına pek bir anlamı yok gibi duruyor, değil mi? Ama aslında arkasında çok büyük bir hikaye var. Bu sayı, kızak antrenmanının ivmelenme üzerindeki etki büyüklüğü denen bilimsel ölçüsü. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Şöyle söyleyeyim. 10 metrelik bir depar attığınızda rakibinizden yarım metre önde başlamak gibi bir şey. İşte bu, kazanmakla kaybetmek arasındaki o ince çizginin ta kendisi.
Bir diğer canavar alet ise volan ya da flywheel sistemleri. Bakın, bu tablo her şeyi özetliyor. Maksimum güç ve kas kütlesi konusunda geleneksel ağırlıklarla kafa kafaya gidiyorlar, tamam. Ama iş spor performansına, yani konsentrik güce ve dikey sıçramaya gelince volan antrenmanı %85'in üzerinde bir farkla adeta başka bir ligde oynuyor. Gerçekten inanılmaz.
Peki tüm bu bilgileri toparlayıp bir stratejiye dökelim. Akıllı bir sporcu bu antrenman türünü programına nasıl yerleştirmeli?
İşte size bir yol haritası. Konsantrik antrenmanı ne zaman kullanmalı? Sezon içinde gücünüzü taze tutmak, hızınızı ve patlayıcılığınızı zirveye çıkarmak ya da hafif antrenman dönemlerinde aktif toparlanma için mükemmel. Peki ne zaman daha az kullanmalı? Sezon dışında ham kuvveti hedefliyorsanız, önceliğiniz kas kütlesi ise veya sakatlık önleme gibi konularda eksantrik antrenmanın daha baskın olduğu alanlara yönelmek daha mantıklı olabilir.
Ve bu bölümü kapatırken aklınızda tek bir soru bırakmak istiyorum. Antrenman yaparken amacınız ne? Sadece salonda daha ağır kaldırmak mı, yoksa o gücü alıp asıl önemli olan yere, yani kendi sporunuza aktarmak mı? Bu sorunun cevabı antrenman felsefenizi kökünden değiştirebilir.